Kanser şüphesi olduğunda ya da kanser tanısı konulduğunda ilk aşama nasıl başlamalıyım, ne yapmalıyım diye sorularla başlayalım hocam.
Evet. Eğer kişi bir kendinde şikayet hissettiyse ve bu yeni fark ettiyse öncelikle hangi organa ait? Örneğin öksürüğümüz var. Örneğin dün bir hasta yakınım geldi. Koltuk altında şişlik görmüş.
Evet.
Hangi organ ve sisteme ait bir şikayetse o branşın ilgili alan doktoruna gitmesi gerekiyor. Memesinde kitlesi olan bir hasta ya da memesinde bir şişlik fark etti. Eğer hiç ulaşamıyorsa mutlaka bir pratisyen hekim, bir aile hekimiyle de başlayabilir. Ama ideali örnek genel cerrahiye başvurabilir. Ya da vajinal kanaması var ya hastanın ya da adet düzensizliği var. Karın şişliğiyle beraber şikayetleri var. Jinekoloğa gitmesi gerekiyor. Makattan kan geliyor. Yine genel cerrahi ya da gastroenterologların görmesi gerekiyor. Yani ilgili alanla ilgili şikayetin organına yönelik olarak spesifik alana başvurması gerekiyor. Oradan başladıktan sonra örneğin bir memede kızarıklık oldu ya da memede elimize bir sertlik geldi. Bunun tek bir sebebi kanser değil. Bunun çok çeşitli sebepleri olabiliyor. Öncelikle her türlü sebep açısından tetkiklerinin yapılması gerekiyor. Muayene ve artı tetkikler. Sonra tanı konulması gerekiyor. Yani buradan izleyicilerimize belki söyleyebileceğimiz en önemli nokta şikayeti ilgili alana giderek tanı konusunda gerekli yardım alması gerekiyor.
Şimdi